Acil nakit ihtiyaçları. Ödemeleriniz için hesabınızda yeteri kadar para bulunmuyorsa, bankalar nakit ihtiyacınızı karşılayabilmeniz için bazı kredili ürünleri kullanımınıza sunar. Öne çıkan kredili ürünler, ihtiyaç kredisi, kredi kartı limitiniz dahilinde kullanılabilen nakit avans ve taksitli nakit avans gibi seçeneklerle yine anında nakde ulaşabileceğiniz ya da nakit ihtiyacınızı taksitlendirebileceğiniz kredili mevduat hesabıdır. Her bir kredili ürünün kendine özgü ve sizin ihtiyacınıza göre şekillenen avantajları ve dezavantajları bulunur. Nakit ihtiyacınız yapmak istediğiniz bir alışveriş harcamasından kaynaklanıyorsa ve ödeme yapacağınız taraf kartla ödeme kabul ediyorsa, kredi kartıyla ödeme seçeneği oldukça avantajlıdır. Çünkü kredi kartı kullanarak borcunuzu yaklaşık kırk güne kadar faizsiz bir şekilde ödeyebilirsiniz. Ayrıca kredi kartı kullanırken peşin fiyatına taksit yaptırma imkanınızın olup olmadığını da öğrenebilir ve kredi kartının sağladığı bu avantajdan da faydalanabilirsiniz. Ancak ödeme yapacağınız taraf kartla ödeme kabul etmiyorsa ya da paraya nakit olarak ihtiyacınız varsa, ihtiyaç kredisi kullanabileceğiniz gibi kredili mevduat hesabı ya da kredi kartı limitiniz üzerinden taksitli olarak da sunulabilen nakit avans da kullanabilirsiniz. Bu ürünleri kullandığınız tarihten itibaren faiz işlemeye başlar. Yani kredi kartında olan ve şimdi al sonra öde olarak adlandırabileceğimiz vade avantajı bu ürünlerde bulunmaz. Faiz oranları ihtiyaç kredilerinde bankalar tarafından serbestçe belirlenirken, kredi kartı ve kredili mevduat hesabı üzerinden kullandığınız kredi ya da avanslarda faiz oranlarının üst sınırı Merkez Bankası tarafından belirlenmektedir. Bankalarsa bu üst sınır dahilinde faiz oranlarını kendileri belirler. Genelde ihtiyaç kredilerinde uygulanan faiz oranları diğer kredili ürünlere göre daha avantajlı olur. Ancak bu durum her zaman geçerli olmayabilir. İhtiyaç kredilerinde diğer kredili ürünlerle kullanabileceğinizden daha yüksek tutarlı kredi kullanma ve bu krediyi daha geniş zaman aralığında ödeme imkanınız da bulunur. Bununla birlikte ihtiyaç kredisi başvurularında bankalar kredi tutarının binde beşi kadar tahsis ücreti isteyebileceği gibi sigorta yaptırılmasını da talep edebilir ve bu sizin için ek maliyete sebep olabilir. Ayrıca bankaların mobil veya internet şubelerinden hızlıca ihtiyaç kredisi başvurusu ve onayı ile ilgili imkanlar gelişse de, bazı durumlarda belirli bir prosedür ve bekleme süresi olabileceğinden bu seçenek acil nakit ihtiyaçlarınız için uygun olmayabilir. İhtiyaç kredisine alternatif olarak kredi kartınız veya kredili mevduat hesabınız üzerinden nakit avans veya taksitli nakit avans kullanabilirsiniz.
Taksitli nakit avans kredisini dijital banka kanalları üzerinden herhangi bir başvuru prosedürü ve ek masraf gerektirmeden kullanma imkanınız bulunur. Krediye ulaşmada sağladığı kolaylık ve taksitli ödeme imkanı, taksitli nakit avans kredisinin sağladığı avantajlardır. Ancak bu kredide faiz oranı ihtiyaç kredisine göre daha yüksek olabilir ve kullanabileceğiniz kredi tutarının ihtiyacınızı karşılayabilecek kadar olmayabileceğini de göz önünde bulundurmanız gerekir. İhtiyaç kredisi ya da taksitli nakit avans kredisinde belli bir vade bulunur ve bu vade boyunca kullandığınız kredinin kalan ana parasına faiz işletilir. Eğer geri ödemeyi kısa sürede yapabileceğinizi düşünüyorsanız diğer seçenekleri de bilmeniz faydalı olacak. Kredi kartınızda taksitsiz bir şekilde nakit avans kullanabileceğiniz gibi, kredili mevduat hesabı üzerinden de ihtiyacınız olan nakde ulaşabilirsiniz. Bu işlemlerde faiz günlük olarak işletilmektedir. Yani ödeme yapmak için belli bir tarihi beklemenize gerek yoktur. Yeterli nakde kavuşur kavuşmaz borcunuzu ödemeniz daha avantajlı olur. Ayrıca banka uygulamalarına göre değişmekle birlikte faiz ödeme yaptığınız günden bir sonraki iş gününe kadar işletilebilmektedir. Örneğin cuma günü ödeme yaptığınız durumda pazartesiye kadar faiz işletilebilir. Bu durumda hafta sonları ve resmi tatillerin başladığı günden iki önceki iş gününde ödeme yapmanız avantajlı olacaktır. Kredi kartından nakit avans işleminde banka tarafından nakit avans çekim ücreti yansıtılabileceğini ve bunun ek bir maliyet getirebileceğini unutmayın. Bu noktada kredi kartından nakit avans kullanmak yerine kredili mevduat hesabının limitini kullanmanın daha avantajlı olduğu söylenebilir. Nakit ihtiyacınız olduğunda bankalar tarafından sunulan kredili ürünleri kullanmadan önce ihtiyacınız olan nakit miktarını, vadesini, faiz oranını ve ek masrafları da dikkate alarak sizin için en uygun olanı seçmeniz yararınıza olacaktır.